Evet, Aslan Tarot'tan herkese günaydın arkadaşlar. Bugün güzel bir gün, bol bol yağmur yağıyor ve biliyorsunuz ki yağmur gökyüzüyle yeryüzünü buluşturan, onunla birbiriyle iletişim kurmasını sağlayan ve duaların da en çok kabul olduğu zamanlardır. Bunu biliyorsunuz. Telepatik anlamda iletişimsel yolu yağmurla açılır. O yüzden yağmurun bereketi fazladır. Toprakla gökyüzünü birleştirmek gibi. Sizin de dualarınız ulaşır daha fazla, daha çabuk. Bugünler yağmurun rahmeti de bu yüzden derler. Unutmayın bunu arkadaşlar. Evet, bugün biz e, mesajları daha net alalım yağmurlu bir günde. O zaman soralım, diyelim ki aklımızdaki kişi hatalarını telafi edebilecek mi? Bunu soralım. Aklımızdaki kişi hatalarını telafi edebilecek mi? Ben zamansız zamana niyet alıyorum arkadaşlar. Sizler de odaklanırsanız başlayabiliriz. Evet, bakalım enerji ağı nasılmış şu anda. Kolektifin aklındaki kişi kolektifle hatalarını telafi edebilecek misin? Kolektife yaptığın hataları telafi edecek misin? Edebilecek misin? Topluluk diye açtı bakalım. Vay vay vay, kıskançlık enerjileri yoğun şu anda. Şu anda olasılık çok fazla kıskandığı bir süreçten geçiyor. Öyle söyleyeyim. Diyor ki evet, birçok e, hayatta birçok dedikodular var. İnsanlar konuşuyor bizi. Çok fazla konuşmalar yüzünden ben sorunlar yaşadım belki. Bu yüzden kaldıramadım. E, çektim gittim dedi geçmişte. Bu, bu geçmişte oluşmuş. Anladığım kadarıyla bu birinci versiyon arkadaşlar. Ben birkaç versiyon sayabilirim burada. Bu yüzden şu an olasılıkları düşünüyorum. Nasıl daha farklı e, yaklaşabilirim? İşte nasıl e, adımlarımı e, bu durumdan çıkarıp sana doğru nasıl gelebilirim diye düşünüyor, taşınıyor. Bakın burada yağmur berekettir. Bakın burada yağmurun arkasından bereket açıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yağmurun bereketi buraya enerjisi yansımış.
Burada ikinci versiyon şu anda sizi çok kıskandığı bir süreçten geçiyordur. Çünkü siz artık toplum tarafından böyle desteklenen, ışığı e, herkes tarafından görülebilen, etrafınızda insanlar olan, arkadaşlarla takılan, gezen, tozan birileri olabilirsiniz şu anda. Bunun kıskançlığı oraya yansımış. Bu kıskançlık durumu biraz sorun. Evet, sizi diliyor mu? Diliyor. Evet, size bakıyor ki harika bir e, sevgi ve şefkat enerjisi görüyor sizde. Aynı zamanda e, bereketi kaçmış çünkü sizi kaybetmiş. Bu noktada bereketi kaçmış biraz. Arkanızı dönmüşsünüz. Şimdi bunun yolunu arıyor diyebilirim arkadaşlar. Gücü, gücü iç gücü hissetmeye çalışıyor. Hani başkalarının lafıyla sözünü aldırış etmeden yapabilir güce gelmeye çalışıyor. Evet. Kıskançlık şu anda aktif, öyle söyleyeyim. Evet ve şu anda diyor ki bana, ben seni seviyorum. Gözüm sadece sende, aklım sende, seni takip ediyorum bir yerlerden. Kararlıyım ki sana gelmeye. Sen benim bereketimsin, sen benim dileğimsin dedi bize. Net bir iletişim kurmak istiyormuş. İnşallah bu enerjiyi kullanır ve kurar. Görelim bakalım, bunun üzerine bir de buradan atmak istiyorum ben. Atlıyorum normalde biliyorsunuz ama biraz ayrıntıya girelim istiyorum. Evet. Bir an önce koşturup gelmek dedim ya, kıskançlık var. Şu anda üçüncü versiyonda burada şunu saymak istiyorum. Sizinle artık toplum tarafından tanınmak istiyor ya. Ee, bir arada işte hani düğün, nişan, kutlama ne yaparsak yani bir şekilde artık eskisi ki eskisi gibi olmayacak. Toplum tarafından tanınmak istiyorum seninle. Sen benim sevdiğimsin diyebilmek istiyorum dedi. Bunu sağlam, kararlı bir şekilde yapmak istiyor. Bunun için eylem yapacakmış arkadaş. Ki şu an dünyanın karanlığından e, aydınlığa doğru yürüyebilsin. Çünkü gözü kulağı sizde. Sizlerden haber almaya çalışıyor ve diyor ki ben bu hatayı telafi etmek istiyor muyum? Tabii ki istiyor. Şu anda soğukluk, düşmanlık, arada çatışma olan bir süreç geçiriyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ama bu geçmişte tabii ki şu an için kendisini bu şekilde lanse etmiyor ama geçmişte bunlar yaşanmış. Şu anda herkes kendi hayatına yönelmiş durumunda ya. Burada kıskançlık ortaya çıkmış. Bakalım duygu düşünceler neymiş? Enerjiler değişkendir biliyorsunuz. Hatalarını telafi edebilecek misin? Kolektife yaptığın hataları telafi edebilecek misin?
Nasıl edecekmiş bir de sonra? İyileştirecek. Evet, yani önce kendisi iyileşmesi lazım. Bakın gördüğünüz gibi olgunluk seviyesi yükseliyor. Arkadaşın. Kendini dışarıda kalmış gibi hissettiği bir süreçten geçiyor. Çünkü aslında onu siz dışarıda bırakmadınız. O kendi kendini dışarıda bırakmış oldu ya. Ve bunu telafi etmek istiyor. Bununla ilgili bir olgunluk seviyesine yükselmiş, başarı kazanmaya çalışıyor. Kalbi artık bütün çakralar noktasında göremediği, duyamadığı, bilemediği ne varsa bunları görmeye, duymaya hevesli. Çakralar açılmaya başlamış. Ve ayrılık o kadar işe yaramış ki bu yoksunluk ve bunu iyileştirmek için evet telafi edecek. Çünkü sizinle bakın ne güzel bir görüşmesi var. Karşılıklı duyguları eşit şekilde hani anlatabildiği, e, tamamen duygusal bir yapı içerisinde size dönebildiği bir süreçten geçiyor. Çünkü dedim ya, burada dışarıda kalmışlık var. Yine insanlarla koşu boyladığınız, eğlendiğiniz, gezdiğiniz, tozduğunuz ya da mutlu olduğunuz şu süreçte kendi dışarıda kalmış gibi hissediyor. E, tabii kendi kendini dışarıda bıraktı. Nasıl hissedecek ki başka, değil mi? Kendini dışarıda bırakmasaydı siz zaten onu seçmiştiniz. Yeniden bir şans, yeniden bir umudu var mı? Tabii ki var. Bunu da değiştirmek için elinden geleni yapacak. Yeni bir nikah, düğün, tören, kutlama ve böyle bir birliktelik, yeni bir ortaklık ya da neyse bunu yapmak için zaten bu görüşmeyi yapacak sizinle. E, sizden kopamaz, gidemez, öyle kolay değil. Ayrılıklar geçmişte kalacak diyor burada. Artık sen benimsin diyeceğim bir nokta olacak diyor ve ben bunu telafi edeceğim dedi. Hadi bakalım devam edelim. Telafisi nasıl yapacakmış başka? Gelip konuşacak, güven verecek bir kere. İkincisi burada güven vermek. Güveni yıktı. Bu ayrılık şu anda yüzleşiyor, yaptığı ayrılıktaki süreçle yüzleşiyor. Yani hatası ne? Güvensizlik arkadaşlar burada. Aile olmak istedi ama olamadı. Çünkü kendine güvenmiyordu ya da geçmiş ilişkilerinden aldığı darbeyle bunu yapamadı. Ya da biliyorsunuz birçok versiyonu var, saymam gerekiyorsa evliydi, evliliğinden berbat bir evliliği vardı. Boşandı belki ama hala kendine güvenemedi. Böyle bekliyor.
Ve diyor ki kaybettim. Büyük bir kayıp yaşıyorum. Senden dolayı seni ne kadar kaybettiğimi anladım. Bununla yüzleşiyorum. Bu ayrılık e, benim için tamamen yalnızlığa, beni tamamen yalnızlığa itti. Bu yüzden e, bu durum benim için ölümden beter dediği bir süreci yaşatıyor mu? Yaşatıyor arkadaşlar. İkincisi dedim ya, burada birincisi sizinle evlenmek isterken olmadı ya da evliydi olmadı ikincisi. Burada şu anda demek istediği şu, evet ben bu kaybı verdim, evet. Ee, ama e, şu an serbestim, şu an daha iyiyim, şu an iyileşmek üzereyim ee, ve daha olgun düşünüyorum artık. Hakikatle yüzleştim çünkü ve aile olmak istiyorum tekrar, yeniden. Yeniden ben bunun için bu karmalarımı temizledim. Kararlı bir şekilde bu adımı atmak istiyorum. Bakın karar. Karar verilmiş, tekrardan telafi edecek. Bu şeytan gibi tavırlardan ya da hayatındaki şeytanlardan ya da kafasının içerisindeki şeytani negatif duygu düşüncelerden sıyrılarak bir karar vermiş. Çok düşünmüş, çok düşünmüş, dualar etmiş. Tekrardan sizinle buluşmaya, görüşmeye, sizinle hayatı birleştirmeye, bununla ilgili mücadele edeceğim. Yüzleştim, seni boynu bükük bırakmayacağım dediği bir durumu evet telafi edecek bir yıkım yaşıyor arkadaşlar orası. Orası bir yıkım yaşıyor. Orası kesin. Yıkımı nerede gördük? Burada gördük tabii ki. Bakın yıkıma. Devam edelim. Telafi edebilecek mi? Edecek. Bu kadar yüzleşiyor. Bu kadar yalnızlık duygusuyla kendini dışarıda kalmış hissediyor. Yaptığı hataların farkında. Sizin ne kadar güzel bir şeyi kaybettiğini farkında. Evet. Tabut zaten evet ölüm. Ölüm yeni bir cenneti gizleyen perdedir deriz ya. İşte burada çözüm arıyor. Evet, telafi edecekmiş. Çözüm arıyor çünkü yeniden bir birleşme noktası için. Ve diyor ki uzaktayım. Bazen geliyorum gidiyorum, yolculuklardayım. Böyle olanlar da var. Yani yollarda iş yapanlar var. Uzak yolda olanlar var. Ya da işte iki tarafla ilgili bir oraya bir oraya gidenler var. Öyle söyleyeyim. Birçok kişi var. Ama burada diyor ki belirsiz olan şeylerle artık yüzleştim.
Yanılmışım ben diyor. Geçmişte yaptığım yanlışların farkına vardım. Ay döngülerinde. O yüzden geçmişte bir sünger çekip yeniden bu hayatı seninle canlandırmak, seninle buluşmak, görüşmek istiyorum. Her şeyi anlatmak istiyorum, telafi etmek istiyorum. Çözüm odaklıyım dedi bize. Bakalım. Evet, iletişimler, iletişimler başlangıç noktasında hızlıca ilerlemek istiyor mu? İstiyor. Tekrar bana bir şans ver. Tekrar bu umudu yeşertelim dediği bir sürece girecekmiş arkadaş. E, bu konuşmayı yapar, adım atar ve tutkuyla ve size sahiplenerek, tamam mı? Bu çözümü tamamen sahiplenmiş. Odak noktası bu. Somut anlamda bir en azından bir çözüm noktasında. Burada biraz yapıcı bencillik var. Hani egoist diyebilirim ama burada artık egoizm çözümle ilgili. Çözmek istiyor. Kendiyle ilgili değil bu sefer. Devam ediyorum. Öyle çok yağmur yağıyor ki bu tarafta. İletişim açık. Evet. Kararlı bir duruş sergilemek istediğini, sizin çok iyi bir enerjiniz var arkadaşlar. Onu söylüyorum. Bunun farkındayım. Artık bunun bilgeliğine eriştim ben diyor. Senin şefkatin benim üzerimde çok etkili dedi. Bir haber göndermek, bir telefon açmak, e, yazmak gibi istiyor burayı. Çünkü eskiden bu kararlılığa asla ulaşamamış ama şimdi kararlı, bayağı kararlı. Ters döndüğü o dönem, ters dönmek derken askıya aldığı, zamana bıraktığı o süreçte çok aydınlandım. Ne kadar yalnız bıraktığımı senin farkındayım. Sen bana ne kadar gerekiyormuşsun bunu anladım. Senin şefkatin olmadan ben bitikmişim, bunu anladım. Bakın ben bitikmişim. Kör topal öyle yürümüşüm hayatı ama sensiz olmuyor. Bu yüzden yeniden bir haber göndermek için uğraşıyorum. Çabalıyorum ve gayret ediyorum her şekilde dedi. Bu ayrılık acısı fazla çekilmiş arkadaşlar. Tabii herkes çekti. İkilemleri, acaba adım atsam olur mu? Acaba tekrar bana şans verir mi? Bu mesajıma döner mi? Gibi gibi bir süreç burası. Adım atsın da bir görelim değil mi? Cevap verir misiniz? Vermez misiniz? Bu öyle görsün bizi. Evet, devam ediyorum.
Hatasını telafi edecek, edecek de. Bakalım. Acı çekiyor. Yoğun bir acı var. Şu anda hasta olanlar da var. Onu da söyleyeyim. Kafası içerisinde negatif düşünceler niye var? Acaba kabul eder mi olayı var ya burada. Ondan. Çok fazla kırıcı bir süreç. Çaresizlik var. Burada tarumar olmuş bir adam mı veya bir kadın var. Kendi isyan ediyor. Biraz depresif olduğunu söylüyor. Bir de yabancı uyruklu kolektif olan da var arkadaşlar burada gördüğüm kadarıyla. Evet, önümü göremiyorum. Belki yabancı ülkede, uzaklarda önünü göremiyor. Nasıl gelirim, nasıl giderim dediği ya da nasıl oraya yerleşirim dediği bir süreçten geçiyor. Ya da gerçekten çektiği acılar var şu anda. Belki hasta. Belki bazıları işte kötü hastalıklara yakalanmış. O yüzden önünü göremediği için yapamıyor olabilir. Burada onu verdi. <clears throat> Bazıları şu anda acıdan, negatiflikten önünü göremiyor olabilir. İlahi adalet işte. Burada ilahi adalet işliyor. Hayatında ne varsa şu anda zorluk olarak ilahi adalet pençesini bırakmıyor arkadaşlar. Bunu kafasının içerisinde sürekli döndürüyor, döndürüyor, duruyor. O yüzden netleşmesi lazım. Sizinle saf, temiz bir konuşma yapacak mı? Yapacak. Masum bir başlangıç istiyor. Yıkım enerjisi çocukla birleşti. Bazılarında çocuk yüzünden yıkılmış bir iletişim var. Ya da birliktelik bir çocuk yüzünden bitmiş olabilir geçmişte. Ee, şimdi bunu dönüştürmeye çalışıyor. Bazıları da artık diyor ki bu yıkımdan sonra yeni bir başlangıç, sıfırdan masum bir başlangıç istiyorum dedi. Bazıları dedim ya çocuk yüzünden yıkılmış, bazıları da bu yüzden. Evet. Buradan bir tane daha almak istiyorum arkadaşlar. Telafi edecek mi? Evet, istiyor, çok istiyor. Rehberlik, evet rehberlik alacaklar bunlar. Bunlar rehberlik alıyor. Belki benden bile alıyor olabilirler. Şu anda sizin aklınızdaki kişiler bile beni bile dinliyor olabilirler burada. Buz gibi bir duruş var ama yok, içleri kan ağlıyor. Ağlıyorlar içten içe. Yavaşlama noktasında artık ilerlemeleri gerekiyor. Çok yavaş hareket ettikleri konusu rehberlik alarak bunu bitirmek istiyorlar.
Evet, bu rehberlik onlara nasıl yarıyormuş? Bakalım. Evet, aldıkları rehberlikte şunu biliyorlar ki e, artık geçmişi bırakmaları gerektiğini, güce gelmeleri gerektiğini, eril enerjilerinin, kadın ya da erkek fark etmez, yükselmesi gerektiğinin rehberliğini alıyorlar. Geçmiş tecrübeyi sabitlemeye çalışıyor artık ve burada içine akıttığı o gözyaşlarını e, bitirmesi, tamamlanması için harekete geçmesi gerektiğini anlatıyor rehber. Dedim ya, belki benden bile rehberlik alıyor olabilirler yani. <clears throat> Burada düzen değişikliği, yeni bir hayata kucaklamak, katılım sağlaması, bütünlük içerisine girmesi gerekiyor. Ve bu başlangıç için bir an önce hareket etmesi lazım. Bu yavaşlamayı bırakması lazım. Bunu yapacak mı? Yapacağım diyor. Telafi edeceğim. Geleceğim, kararlıyım. Bu yol ayrımı bizim için artık bu süreci ertelemek istemiyorum. Hayallerde bırakmak istemiyorum. Erteleme dedin. Bakın erteleme çıktı. Neyi? Hayallerde bırakarak. Ama artık katılım yapması lazım. Bunu burada bırakmaması lazım. Çok güzel görünüyor. Peki bunları yapacak mı? O zaman soralım. Böyle dedi. Meleklerimiz bir tane kart atalım. Bunları bu Aralık ayında yapabilecek mi? Şurada kaldı. Bugün ayın yirmi dördü herhalde. Bir hafta kaldı. Şu bir haftalık süreçte bu adımı atabilecek misin? Telafi edebilecek misin hatalarını diye soruyorum. Toprak dokuzlusu. Vay. Siz hayata biraz daha dört elle sarılmış olabilirsiniz. Kendinizi biraz daha bu anlamda bağımsız hissediyor olabilirsiniz. Arkadaşlar. Kendi, onlar da diyor ki e, artık ben de bu hayatın e, yanlış kararlar verdiğim süreçlerden çıkarmak istiyorum. Akıllı olmayan bazı kararlar verdim. Bu kararların bana e, çok fazla zarar verdi. E, bunları tekrardan değerlendiriyorum. Kendimi çok fazla burada şey olarak görmüş. Umurumda değil gibi hissettirmiş ama değil. Öyle bir şey yok. Aldığı kararlar bu anlamda yanlışmış. İlahi adalet bu noktada ona büyük bir ceza vermiş. Hani ben sensiz de yapabilirim diyerek hareket ettiği durum ona yanlış kararmış. İşte burada ilahi adalet geliyor. Ve diyor ki burada ben şimdi ayağa kalktım. Evet, bu kararımı sorguluyorum. Bu kararımla yüzleştim. Ve ben senin değerini anladım. Ve sana daha kararlı, daha sağlam, ayakları yerine basan bir şekilde gelmek istiyorum. Sen benim için bir ışıksın, sen benim için bir bolluk bereketsin, sen benim için bir şefkat, sevgisin dediği enerjide olduğunu söyleyebilirim. Tabii buradaki duruş çok önemli arkadaşlar.
Şu an ayağa kalkmış yeniden bakalım. Bu ayağa kalkması bu bir haftalık süreçte adım atması anlamına geliyor mu? Sisteme soralım. Bu bir hafta içerisinde hatalarını telafi etmek adına kolektife bir adım atacak mı? Çok fazla acı, çok fazla yürek acısı. Bu acı gibi acı yoktur. Tabii ki bakın üç kutlamalar üçlü bir zamanda ve yakında kalbini açacağım diyor. Şimdiye sevinin. Yani yakında burada kalbinizi açmak için bir iletişime geçecekmiş ve ikili görüşmeden bahsediyor. Bu önce bir mesaj, bir telefondur, sonra ikili görüşmedir. Ama burada artık kutlamalar var. Toprağa güzelliğinizi akıtacağınız bir süreç başlıyor arkadaşlar. Demek ki adım atıyor. Yakında bu kalbi açacak. Sizinle iletişime geçtiğinde her şeyi telafi etmeye çalışacak. Aramızda bir ruh eşi bağlantısı olduğunu, sizi sevdiğini burada söyledi ve denge, denge, denge. Sistem bu dengeyi kuruyor. Aklımızdaki kişiler de kurmak zorunda kalıyor. Çünkü sizsiz yapamıyorlar diyebilirim. Arkadaşlar çok güzel bir açımdı. Alın kabul edin. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.